Akdeniz Üniversitesi Antalya Devlet Konservatuarı'nda keman eğitimi alan Cansu Sara Takmaz katıldığı yarışmalarda büyük başarı kazandı. Son olarak İtalya'da düzenlenen uluslararası yarışmada ise birincilik elde etti. Yurt dışında Türkiye'yi başarıyla temsil eden genç kızın hedefi keman öğretmeni olmak.
Ödünç aldığı kemanla başarıdan başarıya koştu. Genç yetenek İtalya'da birinci, Estonya'da ikinci oldu. Antalya'da yaşayan Cansu Sara Takmaz on iki yaşında. Anaokulunda piyano eğitimi almaya başladı. Antalya Devlet Konservatuarı sınavını dereceyle kazandı. Öğretmenlerinin yönlendirmesiyle keman çalmaya başladı. Şu an yedinci sınıf öğrencisi olan Cansu, ulusal ve uluslararası yarışmalarda çok sayıda başarı kazandı. Son bir ayda online yapılan iki yarışmaya katıldı. Estonya'daki yarışmada ikinci olan Cansu, İtalya'da düzenlenen yarışmada ise birincilik elde etti.
Pandemi sürecinde online, online derslere girdim. Sonra kendimi geliştirdim ve bu benim için iyi bir şanstı. Günde beş altı saat çalıştım evde kendim.
Ödünç kemanla büyük başarılar elde eden Cansu'ya bir destek de anneannesinden geldi.
Önceden yarışmalara falan konserlere kuzenimin ve öğretmenimin kemanıyla katılıyordum. Artık anneannem bana bir, bu kemanı, görmüş olduğunuz kemanı hediye etti ve artık bununla yarışmalara, konserlere katılıyorum. Bununla çalışmalarımı sürdürüyorum.
Cansu Sara Takmaz'ın hayali, uluslararası üne sahip büyük orkestralarda konser vermek.